Merhaba arkadaşlar, Sahtekarlar yeni bölümünü izledim. Güzel bir bölümdü. Bir kere Eymir'le Asya boşandı. Onun müjdesini verebilirim. Çok güzel oldu. Dayı Asya'nın kardeşini kaçırmıştı. Ertan onları kurtardı. Ve dayıyla bir anlaşma yaptı. Ertan Hidayet'in oğlu olduğunu ve öldüğünde mirasın kendine babasının yani Hidayet'in öleceği gün mirasının tamamının ona kalacağını söyledi. Asya'yla bir işin kalmadı dedi. Asya'nın babası küçük kızını kandırdı. Bir işler çeviriyor. Kesin ya başkasıyla evli ya da borçlarını temizlemek için kızlarına yanaştı. Geçen bölüm oğlu bulmuştu babasını. Bu bölümde evlerine gitti. Tam dayı küçük kızı alacakken araya girdi. Ben kızımı kimseye vermiyorum dedi. Yani Eymir araya girdi Asya vurulmasın diye. <clears throat> Eymir kendini vurdu karnından. İyileşti ama. Daha sonra Ertan'la dayısı anlaşma yapınca Asya'dan boşanmak zorunda kaldı. Madem şöyle olmuş, dayısı Timur'un babasını da sözünü dinlemediği için öldürmüş. Ya Asya'dan boşanırsın ya da babanın yanına yatarsın diye bir tehdit etti. Yani öz kardeşini de dayısı öldürmüş. Yani kendi kardeşini öldürmüş yani.
Beni o da dinlemedi senin gibi demiş, dedi. Sen de dinlemezsen dedi, 3 gün yasınızı tutarım. 3 gün kardeşimin yasını tuttum. Seninkini kaç gün tutarım bilmiyorum dedi. Gelir anneni de yanına gömerim diye tehdit etti. O sayede Emir'le Asya boşandı. Yoksa Eymir Asya'yı boşamazdı. Dizinin son sahnesinde de Asya ile Ertan evlendi. Hidayet evlenmesinler diye nikah dairesine gitti ama yetişemedi. Tam Eymir Ertan'ı vuracaktı. Hidayet araya girdi. Araya girince Eymir 3 kurşun Hidayet'e sıkmış oldu. Dizi orada bitti. Bakalım haftaya neler olur. Orasını hep beraber göreceğiz. Hoşçakalın.